Nokta, matematikte boyutları olmayan bir kavram olarak tanımlanır. Geometrik bir varlık olarak nokta, sadece bir konumu belirtir ve hiçbir uzunluk, genişlik veya derinliğe sahip değildir. Bu nedenle, bir iz veya herhangi bir fiziksel boyut taşımaz. Noktalar, genellikle koordinat sistemlerinde belirli bir pozisyonu temsil etmek için kullanılır ve çizimlerde, diğer geometrik şekillerin yapı taşlarını oluştururlar. Örneğin, bir doğru, iki noktanın birleştirilmesiyle tanımlanabilir, ancak noktanın kendisi yalnızca bir konum belirtir ve bu konum dışında fiziksel bir varlığı yoktur. Matematikte ve geometride, bu soyut kavramlar, daha karmaşık yapıların ve teorilerin temellerini oluşturur. Açı, aynı noktadan çıkan iki ışının birleşim kümesine denir. Harflere benzeyen açılar. Harflere benzeyen açıların özelliklerini kullanabilmek için en üstte ve en alttaki doğruların birbirine paralel olması gerekir. Bizim en çok kullandığımız harfli açılar Z harfi, M harfi ve U harfidir. Şimdi bunların özelliklerini gösterelim. Z harfi doğruların ters tarafa bakması gerekir. Üst köşedeki açı ile alt köşedeki açı birbirine eşittir. M harfinde ise doğruların okları aynı tarafa bakmalı. Üstteki açıyla alttaki açının toplamı ortadaki açıyı verir. U harfi kuralını kullanabilmek için üstteki ve alttaki doğruların okları aynı yönü göstermeli. Burada üç kenar oluşmaktadır. Üçgen gibi düşünüyoruz ve üst alttaki açıların toplamı 180 verir. Dört kenarlı U harfini dörtgen gibi düşünüp iç açılar toplamını 360'a işliyoruz. Eğer bu U harfi beş kenarlı ise beşgen gibi düşünüyoruz. İç açılar toplamını 540'a eşitliyoruz. U harfi için şöyle bir formül kullanabiliriz. İç açılar toplamı n-2 çarpı 180.
Roket kuralında içeride oluşan açıların toplamı dışarıda oluşan açıların toplamını verir. İki paralel doğruyu kesen bir doğru varsa burada aynı yöne bakan açılar birbirine eşittir, bunlara yöndeş açılar denir. Zikzak kuralında açılar sırayla bir sola bir sağa bakmalı, sola bakan açılar toplamı sağa bakan açılar toplamına eşittir.